Merhaba sevgili öğrenciler. Dersimize hepiniz hoş geldiniz. Sevgili öğrenciler, bugünkü dersimizde artık günümüzün e, sınavlarında en çok karşımıza çıkan ve en çok zorlandığımız soru türlerinden yeni nesil sorular ve bu yeni nesil sorular nasıl çözülür? Bu konuyu ele almak istiyorum sevgili öğrenciler. Dersime geçmeden önce sevgili öğrenciler, kanalımda izlediğiniz videoları beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Aynı zamanda kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarsanız daha sonra yüklediğim videolardan haberdar olabiliyorsunuz. Bildirimlerden ve duyurulardan haberdar olabiliyorsunuz. Ee, şimdi konumuza geçebiliriz. Biraz önce de bahsettiğim gibi sevgili öğrenciler, yeni nesil sorular artık günümüzde merkezi sınavlarda en çok karşımıza çıkan soru türlerinden. Ancak artık okul müfredatlarına da yavaş yavaş entegre edilmeye başlandı. Okullardaki sınavlarda da yeni nesil sorular karşınıza çıkıyor. Bu sadece Türkçe dersinde değil, bütün derslerde yeni nesil sorular karşınıza çıkmaktadır. Şimdi gelin yeni nesil soruların türleri nedir ve bu sorularla karşılaştığımızda nasıl hareket etmeliyiz ve bu sorular, yeni nesil soruları nasıl çözmeliyiz? Bu konuyu aşama aşama ele alalım. Yeni nesil soruların özellikleri sevgili öğrenciler. Yeni nesil sorular ilkokuldan üniversiteye kadar artık tüm öğrencilik hayatımız boyunca öğrenmemiz gereken bir soru türü sevgili öğrenciler. Bu soru türlerinin özellikleri de şunlardır. Bu yeni nesil sorular kurgulayıcıdır. Yeni nesil sorular belirleyicidir. Yeni nesil sorular düşündürücüdür. Yeni nesil sorular yorumlama yapılarak çözüme ulaşılır. Yeni nesil sorular tanımlama yapılır ve yeni nesil soruların ortak özelliklerinden biri de öncül sorulardan oluşur. Bunu nasıl toparlayabiliriz? Yeni nesil sorular karşımıza çıktığımızda bu soruyu kafamızda kurgulayıp çözüme ulaşmak için aşama aşama ilerlememiz gerekiyor. Daha önceki bilgilerimizi analiz edip e, soruya uyarlamamız gerekiyor. Sorudaki kavramları belirlememiz, kavramları çözümlememiz, tanımlama yapmamız gerekiyor. Aynı zamanda soru, soru içerisinde soru da olabilir, öncül sorular olabilir. Bu soruların cevabını verdikten sonraki diğer aşamalarda asıl vermemiz gereken sorunun cevabına ulaşabiliriz. Ve yeni nesil sorularda aslında görsel okuma, tablo okuma, görsel yorumlama gibi, metin yorumlama gibi özelliklere de sahiptir.
Bütün yeni nesil soruların özellikleri de artık şunu göstermiştir ki anlayarak kitap okuyan kişiler yeni nesil sorulardaki bu işte özellikleri daha rahat kavrayıp analiz ederek soruların çözümünü hızlı bir şekilde yapabilmektedir. Şimdi devam edelim isterseniz. Yeni nesil soruları çözmenin püf noktaları nelerdir peki sevgili öğrenciler? Yeni nesil soru son yıllarda L G S ve diğer birçok sınavda karşımıza çıkan bir kavram. Uzunluğu bir sayfayı bulan ve karmaşık soruları ifade etmek için kullanılır. Peki yeni nesil soru nedir sevgili öğrenciler? Yeni nesil soru birden çok kazanımı bir araya getiren ve bu kazanımları gerçek hayatla bütünleştiren sorular demektir. Ee, öyle ki yeni nesil sorularda e, aslında birden çok kazanıma sahip olmamız gerekiyor ve bu kazanımları birleştirip o sorunun çözümüne ulaşmamız gerekiyor. Ve günlük hayattan örneklerle de soruyu daha bir somutlaştırmamız gerekmektedir. Ezberci eğitim anlayışının bittiği, yerine birçok becerinin aktif olarak kullanıldığı bir sistemdir yeni nesil sorular sevgili öğrenciler. Peki yeni nesil soruları nasıl çözmeliyim? Küçük yaşlardan itibaren okumayı bir alışkanlık haline getirmemiz gerekir. Yeni nesil soruları çözerken de okuduğunu anlamak birinci hedefimiz olmalıdır sevgili öğrenciler. Okuduğumuzu anlayamazsak soruyu çözmemiz mümkün değildir. Daha doğrusu kitap okumak ve okuyarak, anlayarak okumak ve okuduğunu anlamak günlük hayatımızda bizim problem çözme becerilerimizin gelişmesinden tutun da daha birçok hayatımıza artı olumlu şeyler katacaktır. Bunu unutmayınız. Bunu bir görev olarak, ders olarak görmeyiniz. Zevk alarak günlük hayatınıza katacağınız bir e, unsur olarak eklemeniz gerekiyor. Anlayarak ve severek, zevkle kitap okuma alışkanlığını günlük hayatımıza katmamız gerekiyor sevgili öğrenciler. Okuduğunu anlamada, şimdi sevgili öğrenciler nasıl okuduğumuzu nasıl anlarız? Bununla ilgili size birkaç tüyo vermek istiyorum. Mesela birincisi, sorularda geçen kavramları bir deftere yazabilirsiniz. Bu kavramları bir deftere yazıp daha sonra kavramların anlamını öğrendiğinizde daha sonra karşınıza çıkacak durumlarda okuduğunuzu anlamanız daha da artacaktır. Kavram haritaları oluşturabilirsiniz. Kavram haritaları oluşturduğunuzda soruyu analiz ederken size büyük kolaylık sağlayacaktır. Ee, bunun için bir konu alıp önünüze, o konu hakkında bir kavram haritası oluşturursunuz. Bununla ilgili örnekleri çoğalttıkça artık hızlı bir şekilde, e, pratik bir şekilde kavram haritaları oluşturduğunuzu göreceksiniz.
Grafik okuma, görselleri detaylı inceleme, daha doğrusu görsel okuma, grafik okuma, tablo okuma gibi özelliklere sahip olmanız gerekiyor. Bununla ilgili kanalımda görsel okuma, tablo okuma ve yorumlama ile ilgili bir videolarım var. Onları eğer bu konuda sorun yaşıyorsanız onları e, izlemenizi tavsiye ediyorum. Hızlı okumayı öğrenmek gerekiyor bir de sevgili öğrenciler. Çünkü e, yeni nesil sorular çok uzundur. Sayfalarca yer alıyor. Bazen sınavlara, merkezi sınavlarda sürenizin yetmediğini göreceksiniz. Çünkü o kadar uzun sorulardan oluşuyor ki e, süreniz yetmiyor. E, soruyu okumak bir yana o uzun soruları analiz etmek, yorumlamak ve çözüme ulaşmak da ayrı bir zaman alacaktır. O yüzden hızlı okumayı öğrenmeniz gerekiyor sevgili öğrenciler. Ama hızlı okuma nasıl? Anlayarak hızlı okuma kabiliyetinizi geliştirmeniz gerekiyor. Soruları ne kadar hızlı okursanız hem sorunun çözümü için hem de size daha bir uzun zaman kalacak ee, ve bu da hayat boyu sizin öğrenmenizde size artı bir değer katacaktır. Ee, daha bir pratik olacaksınız sevgili öğrenciler. En çok zorlanılan ders matematik dersinde de yeni nesil soruları vardır biliyorsunuz. Yani bütün derslere uyarlanmıştır artık yeni nesil sorular. Matematik dersindeki yeni nesil sorular nasıl çözmeniz gerekiyor peki? Matematik sorularını çözerken en önemli olan şey okuduğunu anlamadır. Yani okuduğunu anlama artık tüm derslerinizde sürekli karşınıza çıkacaktır sevgili öğrenciler. Bunu artık bir çözmeniz gerekiyor. Okuduğunuzu anlayamıyorsanız, okuma becerinizde bir eksiklik hissediyorsanız bunu mutlaka çözmeniz gerekiyor. Matematik soruları genel olarak uzun ama soruyu okuyunca fark ediyorsunuz ki aslında soruda çok kolay bir şey, çok soru çok kolay ve e, zor bir yer yokmuş aslında. Eğer siz soruyu sakince ve strese kapılmadan anlayarak okursanız muhtemelen o soruyu doğru yapacaksınız. Çünkü o soruyu anlamanız yeterlidir. Her derste olduğu gibi matematik dersinde de pratikleşmek çok önemli ve bu pratikleşmede de bolca soru çözmeniz gerekiyor sevgili öğrenciler. Özellikle yeni nesil tarzındaki soruları çok bolca çözmeniz gerekiyor. Matematik dersinde zorlanmamanın bir diğer yolu ise sevgili öğrenciler, soru kalıplarını öğrenmeniz gerekiyor. Bunu nasıl yapacaksınız? Farklı farklı yayın evlerinden yeni nesil sorular çözeceksiniz. Çözdüğünüz soru sayısı arttıkça göreceksiniz ki birbirine benzer sorular artık karşınıza çıkıyor ve bu benzer sorular artık sizin hız pratik kazanmanızda bir hız kazanmanızı sağlayacaktır. Daha sonra gördüğünüz gibi zorlandığınız konular ve soruları tespit ettiğinizde bunun üzerine giderseniz daha sonra başarınızın daha da arttığını göreceksiniz sevgili öğrenciler.
Yeni nesil matematik soruları, sınavlardaki matematik testinde başarılı olmak isteyen birçok öğrenci artık kurgulayıcı eğitimin bir parçası olan yeni nesil matematik sorularının mantığını da öğrenmek zorundadır. Bunun için de biraz önce verdiğim püf noktalarına çok iyi dikkat etmeniz gerekiyor. Farklı farklı yayın evlerinden farklı, farklı soru tiplerini çözerek e, soru ha, haznenizi genişletmeniz gerekiyor. Göreceksiniz zaten belli bir mantığı olduğunu anlayacaksınız ve o mantıkta ilerleyeceksiniz sevgili öğrenciler. Okullarımızda artık sevgili öğrenciler verilen eğitimlerin yoğun müfredatın hızlandırılmış olmasından dolayı birçok öğrenci bu hıza yetişemiyor. Bu hıza yetişmeniz için de hızlı okuma, anlayarak okuma, bol kitap okuma çok önemli. Anlayarak çok kitap okuyan öğrenciler yeni nesil soru çözmede daha avantajlı duruma geçmektedir. Tekrar ediyorum. Anlayarak ve çok kitap okuyan öğrenciler yeni nesil soru çözmede daha avantajlı bir duruma geçecektir ve geçmiştir. Evet, şimdi size yeni nesil soru örneklerinden göstermek istiyorum sevgili öğrenciler. Bakın, yeni nesil soruların niteliğini göreceksiniz. Burada bir sayfaya iki tane soru sığmış. Farklı derslerde farklı soru örnekleri gösteriyorum size. Gördüğünüz gibi tam bir sayfa tutan bir açıklama, verilen ön bilgiler ve sonra sorulan sorular. Gördüğünüz gibi yine başka bir fen bilimleri dersiyle alakalı bir yeni nesil sorusu, Türkçe ile ilgili verilmiş bir yeni nesil sorusu yine tam bir sayfa tutmuştur. Gördüğünüz gibi yine Türkçe ile ilgili tam bir sayfadan oluşan yeni nesil sorusu, açıklamalar, iç içe verilmiş, kavramlar, tanımlamalar. Gördüğünüz gibi o kadar bu soru, bunları anlayıp, analiz edip yorumlamak gerektiğini, hızlı okumak gerektiğini anlayacaksınız. Ve bu becerileri kazandığınız takdirde yeni nesil soru, soruları çözerken artık korkmayacaksınız ve zorlanmayacaksınız sevgili öğrenciler. Umarım artık bu, bu bilgiler işinize yaramıştır. Yeni nesil sorular çözerken zorlanmayacaksınız. Bu yolları takip edeceksiniz. Yine söylüyorum, anlayarak çok kitap okuyan öğrenciler yeni nesil sorularla karşılaştığında diğer öğrencilerin önüne geçecek ve daha başarılı olacaktır. Dersimiz bu kadardı sevgili öğrenciler. Kanalımda izlediğiniz videoları beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Aynı zamanda kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmanız halinde daha sonra yüklediğim videolardan, duyurulardan, bildirimlerden haberdar olabilirsiniz. Derslerinizde başarılar diliyorum. İyi günler sevgili öğrenciler.